Saygıdeğer konuklar, bilohan T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Ben e, X P, X P'ye mi gitseydim ki ya?
Acaba
Günüver oraya gelir inşallah. Şey, karşıma gelir inşallah.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gerçi Badang'ı da döverim. O da olur.
Hepsini ez ve geç.
Ama bir tane hançer alacağım.
Minyonlar doldu.
Şimdi karşıda e, iki tane A P'cik var. M R botu çekeceğim yine C C'den kaçabilmek, sıvışma olması için. İnfazda oyun başı öne geçmek için alıyoruz. Ya karşıma Badang geldi. O Tigreal mı? Gördüm ki seni Tig.
İlk kan.
Hiç hasar yemeden hepsini vurdum. Güzel. Şöyle birinci dodge. Tig'i gördünüz.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Size geldi. Söylememe gerek vardı ama unuttum.
Ah be. Fisk atmasa da öldürdü o da.
Badang şurada beni beklemiyordur inşallah.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Teşekkürler. Yandan gel, vur beni duvara.
İçeriye göz atmak ister misin?
Dikkat edin.
Gördü lan beni, push deyip Q atıyor abi.
<laughs>
Hadi daha hızlı yapalım.
Gank geleyim mi sana ben? Keser miyiz?
Olabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Badang'a baitleyeceğim yine. Bana vursun üstüme. Öyle gir.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Yumruğu yiyeyim mi?
Bir bakayım abi. Çok güzel yedin ama ben yetişemedim.
Flash'ını aldık. Güzel.
Hadi daha hızlı.
Bize döndüler. Bize döndüler. Bilgin olsun.
Ben de buradayım. dört level'im.
Tamam.
Kagura'yı gördün.
Gö- gözükme.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Gold bait'i atacağım. Gold bait'i atacağım. Girme.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Çalabilir abi o.
Ben varken çalamaz.
Çalamadı.
Bana melodi gibi geliyor.
Kaplumbağaya gidebiliriz.
Ben çıktım abi.
Evet. Turtle'a gidin.
Tigre af herhalde, bilmiyorum.
Ona gidiyorum zaten.
Ya da ormana yardım ediyor.
Leşim için harika bir beste yapacağım.
Ben bu Jav'ı niye oynayamıyorum diyor. Allah sonumuzu hayretsin.
İçeriye göz atmak ister misin?
<laughs> Turtle'a gidin.
Kagura geliyor. dört oldu büyük ihtimal.
Acı hadi artık hadi.
Tig de burada. Laut da burada.
Bir düşmanı katlettin.
Başkası
Ha, skill'i atamadım bir türlü ya.
Ultim var değil mi Emre?
Mehdi zoomlasana adamlar var da. Geleyim mi? Geliyorum.
Leşim için harika bir beste yapacağım.
Güzel, orayı topladınız.
Düşman katledildi.
Taş bastım buna.
Gold da güzel büyüdü.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Salak.
İkide iki.
Tik beni keseceğim diye ace verdi.
Badank geldi. Gold'u alamadan kaçmam lazım.
Üçte üç.
Temiz. Turtle'da ve üst kuleyi düşürün.
Demesem daha iyi.
Sana niye tilt olayım kanka?
<laughs> Ne
Melodi.
Hop.
bileyim öyle bir içimde bir his geldi.
Öldüm ben.
Biliyor musun? Lan ne diyorsun? Kendine gel.
Bunun flash'ı var. Gir oradan, gir oradan.
Zaten oyuncu değil diyecektim de.
Of be, ne bozdu.
Leşin için harika bir beste yap.
Flash'ı var onun. Bana flash Q yapacak.
Ultim, ultim bozulmadı ki.
Saf mı bastı oğlum? Safı mı vardı? Yo.
Hı hı.
Alev atışı attı o zaman.
Q <clears throat> Q'su bozuyor ya abi.
Hadi daha hızlı yapalım.
Stun atıyor Q'su gelince yanına.
Şemsiyenin yanına gidince.
Hı hı.
Kaçma. Aklına bile
Ben oraya giremem.
Biraz daha alayım bakayım Tig'in.
Nerede la Tig? Ha. Ben de Tig kaçtı sandım.
Burada burada.
Base'e hala git, gitmem yanlış.
Hadi daha hızlı yapalım.
Şuraya gitmem lazım.
Ne yapıyor lan o Kagura?
Badank burada değil. Beni flash ulti multi flash Q falan yapmaz inşallah.
Oynarız.
Düşman katledildi.
Taşı gerek yok.
Base'e kaçayım.
İçeriye göz atmak ister misin?
Tig'in ultisi var ona göre. Tig'i de aldık. Emre neredesin?
İkide iki.
Buradayım.
Düşmanı katletti.
Tamam.
<laughs> Göremedi herif.
Emre gördün değil mi?
Ya abi madem Tig alıyorsun first pick'ten bari oyna da ben bir laf etmeyeyim.
Emre gel, Emre, Emre seri gel.
Free M M R'ım gitti ya benim.
Gelirim gelirim.
Ya.
Sadece başkası için değil.
Adam evet.
Badank beni görünce artık geriye kaçmaya başlıyor.
Katletti.
Ya haklı değil miyim abi?
Daha hızlı.
First pick'ten Tig alıyorsun.
Evet.
Hani bari oyna da.
Bekliyorum. Ah be. Çok
Kaçma.
Yetişmez mi ki abi?
kaçtı.
Aklına bile getirme.
Q'su bozuldu onun abi. Keseriz abi.
Oo, çok güzel ulti attı.
Abi.
Ama bu ölmeye zorluyor kendini.
Abi. Abi.
Geri o flash neydi o flash?
Abi.
Keseceğine inandı arkadaş.
O flash, o global flash'ı.
<laughs> Gel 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 gel.
Global flash'ı.
Pusu at.
Ha?
Gel seri gel. Görünme minyona. Minyona tam gitti. Pusu at burada. Hain pusu bu da.
İçeriye göz atmak ister misin?
Ama infazım yok ama sıkıntı yok. Sen direkt e, kuleye yaklaşmadan vur, tamam mı?
Katledildi.
Tamam abi.
Şu duvarın hizasının gölgesi var ya ucunda. Onun oradayken vur. Şimdi doğdu, geliyor buraya.
Efsanevi.
Direkt ultiyle gireceğim ben.
Hadi daha hızlı.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Anladım ben bunu abi.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Ah, ah be abi.
Arkadaşın katledildi.
Geri dönseydin keşke keserdik onu da.
Geri, geri, geri dönecek pozisyon bulamadım kendimde ya.
Takımın bir kule yıktı.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Hain pusu Özkan. Aynen öyle.
Oğlum ne sövüyordur şu anda var ya.
Tabii canım. O Badango oyundan düşürdük şu an.
Sadece kendim için.
Temiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Cidden güzel bir ulti gibi geldi bana ama.
Efsanevi. İkide iki.
Eskiden Granger ne kadar güçlüydü be.
İçeriye göz atmak ister misin?
Aga be.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
O adam burada değilse ben de bir şey bilmiyorum. Ne dedim? Bak ne dedim? Ne dedim ya?
<laughs> O hain pusu peşinde. Emre!
Abi bu oyunu yazdık biz ya. Biz bu oyunu yazdık. Sıfır görüş.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Yok.
Kaplumbağa gelsene.
Yoksa Bilal Ren Mepek mi kullanıyor acaba?
Evet, yayında e, Mefek görünüyor zaten.
Evet. Yoksa mı?
Kaçmayı aklına bile getirme.
Emre onu kestikten sonra sana bir şeyim var.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şunu diyecek.
Geliyorum size.
Sürprizim var diyecektim.
Düşman katledildi.
Double kill. Triple Emre.
Onu çalabilirdim aslında, biliyor musun?
İkide
Çalmaya tenezzül etmek istemedim. Minyon itip geliyorum.
Disco Party.
Hadi daha.
Map olduğunu bu kadar belli etme mi diyeceğim.
Oo.
Kuleniz yıkıldı.
Oo.
Long ping girdi.
Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktı.
Güzel bir alev atışıydı. Şu an Kagura'yı tekler miyim? İçinden bile geçerim.
Ölüm
Oo.
Ne yapıyorsun
Adam,
melodi gibi.
kanka?
adamdan güzel bir flash geldi.
Orada stun yedim. Stun yemeseydim ultiyle girseydim erkenden ölmüştü bu arada.
Kaçmayı aklına bile getir.
Düşman katledildi.
Oo.
Adam sana ayın pusu atamadı, şimdi daha da çok tilt oldu. Kutay ya işte öyle, aynen öyle. Biz adamı tilt ediyoruz şu an, dedim ya, o oyundan düştü o arkadaş.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Şey, kilini çaldım ya yanlışlıkla abi şey.
Lan vur şuna bir tane, ah be.
Javid'in.
Javit'in mi?
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi.
Yani şey diyor. E, şiveli bir şekilde la, o da ben, bende kalmadı diyor falan.
<laughs>
Adam dileniyor ya.
Lan oğlum adama bakacağım diye skill tutturamıyorum ya.
Nereye gidiyor Cavit? Cavit nereye gidiyor Cavit? Allah belanı vermesin Cavit.
Efsanevi.
Oğlum beni niye atıyorsun lan?
İkide iki.
Emre, Emre. Emre Allah aşkına Emre.
Kadar.
Gaza geldim. Çok pis gaza geldim.
Durdurulamıyor.
Vur baba kuleye.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi diyecek ki bu adam. Ula diyecek bu Granger hem infaz girmiş.
Lord yakında dirilecek.
Bir de gidip niye dolaşım eşyası aldı la diyecek.
İster misin?
Kagura geliyor şurada.
Takımın lordu katletti.
Ha, buradaymış.
Gel red'i al abi.
Saldır.
Aa.
Kagura.
Q'sunu da kullandı. Uy, dönüp keser mi seni?
Kim la?
Oyuncu.
Şey mi? Şu ölü Kagura mı?
Kuleniz yıkıldı.
He, belki.
Kim var lan orada bize?
Can ama.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Düşman katledildi. Seri katil.
Oo, Bilal abi rakipsiz diyor.
Her zaman.
Yani ölsün gel lan buraya. <laughs> Bak nereye gitti geleceğim. Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Javit'i gördün mü?
<laughs>
<laughs>
Adam ilk defa Javid oynuyor büyük ihtimal ya.
Dedi ya zaten. Yani öyle demiş ya, sen duydun.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşça kalın.